I'm just calling to say I.
Her aldığım random hesabı sizlere hediye ediyorum. Bugün de bu random hesabın çekilişini sizlere yapmak istiyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Şimdiden herkese bol şanslar. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben swecy. Hepiniz yepyeni mükemmel bir random hesap videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan random hesap serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 60 TL'ye EJDER GARANTİLİ random hesabı satın alıp incelemesini yapacağız. Şimdi hiç beklemeden ürünü sepete ekliyorum ve satın alıp geliyorum. Ulen olmadı yine, iten olmadı bizi en yakındaki benzinliğe. Ne yapıyorsun Killjoy? Yani random hesabı teslim aldım ve direkt oyuna girdim tabii ki de. Onun öncesinde random hesap videolarını yakından takip edenler, random hesabı sevenler yorumlarda bir kendini belli etsin şu anda. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni başlayan 2 adet 1200 VP çekilişine kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Şu an başladı. Hiç beklemeden şimdi 60 TL'ye almış olduğumuz EJDER GARANTİLİ random hesabın koleksiyonuna basıyorum. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman Ejder Vandalımız var. Olması gerekiyordu. Ejder Frenzy'miz var. Gayet güzel. Yani şu anda koleksiyon mükemmel diyebilirim ve Velocity karambitimiz de bulunuyor. Gelin şimdi isterseniz şu mükemmel skinleri şöyle bir inceleyelim. Altın kanal klasiğimiz var. Şakançılık klasik. Bunları görmek istemiyorum. Çok hızlı bir şekilde geçtim. Ejder Ateşi Frenzy'miz var. En sevdiğim rengi de kullanılmış. Diğer Frenzy'leri de şöyle sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu arada sizce oyundaki en güzel Frenzy skin'i hangisi? Ejder mi, Köken mi, Deli Pop mu yoksa Asil mi? Mutlaka bunu bu dakika yazarak yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana soracak olursanız bence Ejder. Şunun güzelliğine bir bakar mısın ya? Şunun asaletinin yapısına bir bak. Artizan Ghost'umuz var, Altın Kanat Ghost'umuz var, Kan Davası Ghost'umuz var, Kayık Balık Memo, ne yapıyorsun? Şematik Şerif, ayrıyetten diğer şerifleri de şöyle sizlere gösterdim. Bu arada Minima Şerif varmış, direkt kullandım. Minima'nın koleksiyonuna bayılıyorum. Çok güzel ya. Gece pazarına her zaman geliyor. Beni seviyor. Stinger Bulldog, Marshall.
Bunları şöyle sizleri sıkmadan hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Zaten görebiliyorsunuz, hepsi klasik oluyor. Artizanlar işte ne bileyim.
En çok merak ettiğiniz kısımlara gelmeye çalışacağım. Hızlı hızlı Spectre skinlerimize geldiğimiz zaman Senior Park Spectre'ımız var. Ayrıyetten Blastic Spectre'ımız var. Blastic'in tabii ki de bu rengini kullanacağım. Çok seviyorum çünkü bıçağı olsun, Frenzisi olsun. Bayağı hoş bir skin. Guardian'leri de şöyle hızlı bir şekilde gösterdim sizlere. Operatör skinlerimize geldiğimiz zaman başlangıçlar, key taklar, nitrolar, onlar bunlar. Bak ileride görmüş olduğunuz gibi. Efendim buyurun, caddelerde böyledir. Ya arkadaşlar normalde farklı bir ürün almak istiyordum ama siteye girdiğim zaman direkt böyle EJDER GARANTİLİ random hesap gözüme çarptı. Çünkü ejder skinlerini çok seviyorum. Hani animasyonları olsun, oyun oynarken o verdiği hissiyat olsun benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Odinlere geldiğimiz zaman şematik Odin'imiz var, ışık dalgası Odin'imiz var, nitro Odin'imiz var.
V Pazarı Discord'unda şu anda devasa bir çekiliş var arkadaşlar. Eğer katılmak isterseniz yapmanız gerekenler yine aynı yerde. Spectrum Phantom'ımız var. Deli Pop Phantom'ımız var. Bir de üstüne üstün tabii ki de Deli Pop'un bugün bu rengini kullanacağım. Ejder Ateşi Vandalımız var. Yağmacı Vandalımız var. Asil Vandalımız var. Yok artık Işık Muhafızı Vandalımız var. Köken Vandalımız var. Yuh! Acaba bu hesapta kaç tane yükseltilebilir skin var çok merak ettim. Gelin isterseniz birlikte bir sayalım.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Benim V pazarında en çok sevmiş olduğum özellik ürünlerin neredeyse hepsinin e-postalı ve TR garantili olması arkadaşlar. Eğer sizler de güvenilir bir şekilde random hesap almak isterseniz V pazarının yorumlar kısmına linkini bıraktım. Dur şimdi bugün şöyle bir kombin yapmak istiyorum. Bunu kullandım, geldim buradan Ejder Frenzy'ye, bunu da kullandım. Şu anda mükemmel bir kombin oldu. Bıçaklara geldiğimiz zaman hızlı ve ölümcül karambitimiz var. Bunun da bugün pembe rengini kullanacağım. Çünkü biliyorsunuz pembe çok sevdiğim bir renk. Diğer bıçakları da gösterdim. Bu arada bıçaklardan şöyle güzel bir yükseltilebilir bıçak beklerdim aslında. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar skin çıkmış. Bunlar çıkmaya da bilirdi. Şansımız kötü gidebilirdi. Bakalım geçen hafta yapmış olduğumuz random hesap videosundaki random hesabı kazanan şanslı arkadaşımız kimmiş? Direkt şöyle başlattım. Kralı gördüm, Muhammed'i gördüm, Selim'i gördüm, Ali'yi gördüm, Deniz'i gördüm. Bora Demirci olmuş. Mutlaka Discord'a gelerek yetkili ve admin arkadaşlara ulaş, random hesabını teslim al. Ve yeni başlayan random hesap 2 adet 1200 VP çekilişlerine katılmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. İşe pazarına bak. Bay bay. Güle güle kardeş hadi. Hadi oğlum git lan. Hesabımızın rankı ise gümüş 3'müş. Gayet güzel, ideal bir rank diyebilirim.
Savaş bileti alınmış mı? Alınmış. Ajanlar açılmış mı? Ajanlarımızın bazıları açılmamış.
Hesabımızın sunucusuna baktığımız zaman yabancı bir ülkede gözüküyor ama kesinlikle moral bozmak yok arkadaşlar. Sizler için açıklama kısmına bir adet video bıraktım. O videoyu izledikten sonra çok rahat bir şekilde hesaplarınızı İstanbul sunucusuna aktarabileceksiniz. Her aldığım random hesabı sizlere hediye ediyorum. Bugün de bu random hesabın çekilişini sizlere yapmak istiyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Şimdiden herkese bol şanslar. Bir de şu mükemmel skinlerle şöyle güzel bir ölüm kalım girmeyelim dedim ve direkt ölüm kalıma girdim arkadaşlar. Ölüm kalımı oynamak benim bayağı bir hoşuma gidiyor. En azından sizlerle beraber muhabbet sohbet edebiliyorum. Bu çok hoş bir şey. Selamun aleyküm. Nereye geldin ablacığım? Viper yerlerde, aynen öyle. Sen ne yapıyorsun? Çık oradan. Başlıyorlar. Cidden beni çok kızdırmaya başlıyorlar. Arkadaşlar bu arada pingim olduğu için hani sağa solu zor vuruyorum. Adamlara mermi sıkıyorum ama sıktığım mermiler resmen hani böyle gitmiyor gibi oluyor bazen. Bahsetmiş olduğum gibi bugün tüm skinlerle oynayacağım. Gerek Phantom olsun, gerek Frenzy olsun, ayrıyetten Spectre skinimiz olsun. Selamünaleyküm, kimse yoktur. Dur çıkayım bakayım. Şöyle. Bu arada can almayacağım arkadaşlar çünkü direkt ölmek için tabii beni bir öldürebilirlerse sonunda öldüm kardeş. O böyle kullanılmaz. Phantom böyle. Aha. Çok güzel bir şekilde.
Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz.
Ama bu kadar da olmaz yani. İlla gel bana söylüyor şimdi bu. Aceleye gerek yok. Ama sen tam bir orospu. Bak benim ağzımı açtırdın şimdi. Ne yapıyorsun?
Hadi yürü.
Abi şu Phantom'a bayılıyorum ya. Hesap mükemmel, 10'da 10. Skinler desen zaten.
Üçü bir yerde. Rica ederim. Viper yerlerde.
Belayı attım. Nasıl? Nasıl ölmez? Hiç yakışıyor mu senin gibi bir yaşlı bir adama? Gelmişsin burada savaşıyorsun. Git işte kardeşim evine köyüne. İntikam güzel şeydir. Ne yapıyorsun? İşte böyle alırlar intikamı. Evet, var mı başka mermi yemek isteyen? Adresimiz belli. Adres teslimat. Kapıda ding dong. Şimdi arkadaşlar bu saatten sonra bunlara one tap deniyorum. İşte ben buna one tap derim. Amına koydum. Ama yani oğlum sözde biz en son one tap atıyorduk. Oo. Benim canım yandı. Evet, base'de bir... Tak şu sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Bu niye bu kadar minnak? Bilirsen. Şimdi hak ettin sen abin yaşatacak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Taktım ona bıçağı. Aynen öyle kardeşim.
Cezan bu.
Cezası bu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.